Gelin, uzayda değil de zamanda bir yolculuk hayal edin. Hedefimiz uzak geçmişte, altı bin yıldan daha uzun bir süre önce, iki büyük nehir olan Dicle ve Fırat arasında yer alan güneşte yıkanmış bir diyar. Tarihte Mezopotamya, yani nehirler arası toprak olarak bilinen bu yer, insanlığın ilk büyük eylemlerinden birine sahne oldu. İşte, bu bereketli hilalin güney kısmında, Sümer adını verdiğimiz bir medeniyet yeşerdi. Sümerliler sadece yerleşim yerleri inşa etmiyorlardı. Geleceğin mimarlarıydılar. Toplum dediğimiz şeyin temel planlarını atıyorlardı. Bizim gördüğümüz aynı yıldızlara baktılar. Ancak hareketlerini sistematik olarak kaydeden, kozmik danstaki desenleri gören ilkler arasındaydılar. Yazıyı icat ettiler. Kağıda değil, ıslak kil tabletlere kamış kalemlerle bastırarak, çivi yazısı dediğimiz bir yazı sistemi oluşturdular. Uruk, Ur ve Eridu gibi görkemli şehir merkezleri inşa ettiler, gökyüzüne uzanan kuleli zigguratlarla tamamladılar. Kurak toprakları bereketli çiftliklere dönüştüren karmaşık sulama sistemleri geliştiren parlak mühendislerdi, çevrelerine hakimiyetlerinin bir kanıtı ve büyük ölçekli tarım için temel bir adımdı. Sümerliler aynı zamanda varoluşun en büyük sorularıyla boğuşan derin düşünürlerdi. Nereden geldik? Amacımız ne? Dünya nasıl işliyor? Bu soruları yanıtlamak için doğal ve insan dünyasının her yönünü yöneten güçlü tanrılar ve tanrıçalarla dolu zengin ve karmaşık bir mitler dokusu, bir kozmoloji geliştirdiler. Hikayemiz Dilmun adında bir yerde başlıyor. Sümerler için Dilmun bir cennetti. Saf, temiz ve parlak bir yerdi. Orada ne hastalık, ne ölüm, ne de yaşlanma vardı. Kuzgunun gaklamadığı, aslanın öldürmediği ve kurdun kuzuyu kapmadığı bir yerdi. Ama bu cennet eksikti. Önemli bir şey eksikti, tatlı su. Bu sahneye kozmik mühendisimiz Enki giriyor. Enki büyük bir kozmik sulama projesi başlatır. Yeraltı dünyası Abzu'dan tatlı su çıkarır. Birden Dilmun değişir. Sular tarlaları ve çayırları gür ve yeşil yapar. Ana tanrıça Ninhursag'a layık bir yer olur. Onların birleşimi, toprak ve su arasındaki kutsal evliliğin bir metaforudur. Bu birleşmeden bir dizi tanrıça doğar. Her biri yeni bir büyüme ve doğurganlık aşamasını temsil eder. Önce bitkilerin tanrıçası Ninsar gelir. Dokuma ve bitki örtüsü tanrıçası Ut Uttu gelir. Ancak bu cennet gibi yaratılış zinciri bozulmak üzere. Enki, her zaman veren, salatalık, elma ve üzümden oluşan bir hediye hazırlayarak ve ondan toplam sekiz yeni bitki türü topraktan filizlenir. Tek tek, Isimut bir bitki sunar ve tek tek, Enki onu yer. Bu eylem, Ninhursag'ı çileden çıkarır. Sekiz bitkiyi tüketen vücudu, şimdi yediği her bitki için bir tane olmak üzere sekiz yarayla acı çekmektedir. Geri dönüşüyle Ninhursag, gücünün sadece öfke değil, aynı zamanda derin bir iyileşme ve şefkat gücü olduğunu gösterir.
Enki'nin başını kucağına alır, bu anne şefkati ve uzlaşma işaretidir. Ağrıyan çenesi için Tanrı Abu'yu yaratır. Bu süreci sekiz rahatsızlığın hepsi için sürdürür. Sekiz tanrının hepsi doğduktan ve Enki tamamen iyileştikten sonra ilahi düzene denge geri gelir. Aksine, binlerce yıl boyunca modern Irak topraklarının kumları altında gömülü kalarak dünyadan kaybolmuştu. Enki ve Ninhursag efsanesi, arkeologların sabırlı ve tozlu çalışmalarıyla yeniden keşfedildi. Samuel Noah Kramer gibi bilim insanları, bu parçalanmış metinleri titizlikle çevirmeye, anlatıyı kozmik bir yapboz gibi bir araya getirmeye hayatlarını adadılar. Aniden, dört bin yıl önceki şairlerin ve rahiplerin sesleri yeniden konuşuyor. Çoğu için hayat tarım etrafında dönüyordu. Güneşte kurutulmuş kerpiçten evlerde yaşarlardı. Toplumları oldukça düzenli ve hiyerarşikti. Tekerleği icat edenler onlardı. Pazarlar, Lübnan'dan kereste ve Indus Vadisi'nden değerli taşlar gibi uzak diyarlardan mal takas eden tüccarlarla dolup taşardı. Müziğe değer verirlerdi. Din, günlük yaşamın dokusuna işlenmişti. Bir göletteki dalgalar gibi, onların efsaneleri ve fikirleri dışarıya yayılarak Mezopotamya'daki ve ötesindeki sonraki kültürleri etkiledi. Cennet benzeri bir bahçenin, başlangıçtaki saflığın bir yerinin yaratılması, kökenlerini Sümer'de bulan başka güçlü bir motiftir. Kozmik sorularımızı ilk yazanlar onlardı ve bunu yaparak günümüze kadar devam eden bir sohbetin temelini attılar. Kavramlarının hepsi Sümer'in verimli topraklarında derin köklere sahiptir.